Günaydın. Ne yapacağım? Yüzümü, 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 gözümü yıkayacağım. Diş fırçası. Oldu bu işte. Kızım, kızım. Efendim anne, ben çoktan kalktım. Kızım git üstünü giy. Telefona falan konuş. Tamam anne. Ben pijamadayım. Ben bunu giyeceğim. Bunu giyeyim. Şimdi böyle koyayım. Ay. Hangisi, hangisi tacımı takayım? Böyle bandımı takayım. Çok tatlıydım. Şeyimi toplayayım. Telefon. Ay kankam arıyor. Ne haber? İyi değil kız, senden ne haber? Ne yapıyorsun? Hiç. Öyle geziniyorum ya. Geleyim mi size? Ya onu anneme sorayım. E, tabii ki de gelebilirsin. Sen benim en iyi arkadaşımsın, biliyor musun? Evet. Seni çok seviyorum. Hadi anneme sorayım. Ee, desin ya gezeceğiz. Ya sen ya ben. On saattir bu ne konuşuyor? Ben de kendime kostüm seçeyim. Bunu giyeyim. Çok güzel oldum. Bunu da ha, ha böyle işte ya. Benim de hayatım böyle. Kız sen orada ne konuşuyorsun? Anne hiç, arkadaşımla konuşuyorum. Bana bak. Çok telefonla oynarsan gözlerin bozulur, tamam mı? Ee, yani işte Sevoş annenin sözünü dinlemez. Dinlemezsen ya telefonun gider ya. Sana bu, sana bu paramı her şeyi verdim. Teşekkür ederim annem. Kızım şimdi versene telefonu. Tamam arkadaşım bize gelebilir mi? Olur. O, biz onlara gidelim. Ben hazırlandım çünkü. Tamam. Kanka biz size geliyoruz. Bye. Bye bye kızım. Koy şunu. Tamam. Şimdi hazırlan. Sen bu işi beğenmedin. Anneyle bir giy. Ben de üstümü tıp bulayım. Giyeyim. Bak benimki de burada. Anne ben onu sevmiyorum. Kızım neden sevmiyorsun ki? Çok güzel. Sana, sana zorla aldım onu. Anne bana da her şeyi zorla alıyorsun. Teşekkür ederim. Şu tacını tak. Tamam. Gözlüğünü takmak ister misin? Uyu. Güneş abi, Güneş abi, Güneş abi. Güneş abi, Güneş abi, bye.
Kızım kimle konuşuyorsun? Ay Güneş'le konuşmuyor. Hadi oyuncağını götür. Gideyim anne. Kızım neyse. Sen bırak arkadaşına gidiyordu. Diyordu ki ben size kalacağım. Kızım öyle konuşmaz biliyor musun? Şimdi sütünü falan iç. Ona falan hazırla, tamam mı? Sen öğrenmelisin ki büyürken iyi olabilsin. Anne sağ ol. Bu benim. Bu arkadaşım. Hoş geldin de anne. Gel. Tık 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 tık. Ay geldiler. Şunu şöyle açayım. <gasps> Ne habersiniz? Ne haber kanka? Yuhu kanka neredesin? Bak benim oyuncağımı götüreyim içeyim sütü. Sağ ol kanka. Yuhu. Yanımıza bir tane kız gel erkek gelecek. Ha gerçekten mi? Evet, yanımıza bir erkek gelecek. Ha o da benim arkadaşım kanka. Onu sana tanıştırırım. Ya kanka Sevoş ya. Efendim? Ee, şu kızlar çok iyi anlaşıyor. Evet en, kızım diyor ki en iyi arkadaşım ya benimki de. Ee, çok iyi anlaşıyorlarsa bir gün bir yere gidelim. Olur kanka, iyi getir. Şimdi buna bak, kızımın doğum günü defter. <gasps> Ay ne güzel deftermiş. Benim kızım yıllardır istiyor bunu. Yani. Bu da parfüm bana. Hadi sıkalım da gelirken yani şey olmayalım. Gerçekten ben parfümü sıkmadım. Yani sensin diyeni ya. Birisi geliyordu bilmiyordum. Evet, aralarında birkaç kişi gelecek. Oğlum çal kapıyı. Üf ya bir kız. Hepsi kızlar. Oğlum olsun ya, onlar senin arkadaşın ya. Anne tamam. Tık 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 tık. Ay kapı çalıyor, ben açayım mı? Yok ikimiz bir. Geldiler. Kızım işte arkadaşın geldi. <gasps> Ay merhaba. Ay ben seni tanıyorum. Ay ne haber kız? İyidir sizden. Geç oğlum. Merhaba kızlar. Merhaba, gel otur yanıma. Ben ortada oturayım. İkimiz de arkadaşımız. Arkadaşlar iyi misiniz? Tamam, annelerimiz de kaynaşsınlar. Kızlar siz kaynaşın. Ben yemeğim hazır. Çocuklar ne yiyecek? Çocuklar abur cubur yerler değil mi? Abur cubur vermeyelim, hastalanırlar. Evet ya, sağlıksız yemesinler onlar, sağlıklı. Hadi yiyelim. Ay.
He. Ay ne yapalım kızlar? Hiç meyve suyu falan var mı? Tabii ki de. Hem de kaynar çaylar da var. Yapayım mı? Yap kanka ya. Akşam da alışverişe çıkacağım ben. Ay biz de. İçelim. Ya hep merak ediyordum ki kız çocuğum olsun. Benim de erkek çocuğum. Bir tane çocuk değil mi hepinizde? Ama evet bir tane çocuk. Ay ben de erkek. Bir şey olmaz ya. Hayırlısı. Doğru kanka. Ee ne yapayım? Anne ve babamızı, anne babamız diyor. Baba annemizi yiyelim. Bizim kedimize bak. Çok kötü diyene bura, kafasına bir şeyler geçiriyor. Yolculuk. Ben isterdim. Aa, tamam ya, boş verin. Başlayalım. En sevdiğim film Yahoo! Yuhu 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 yuhu. Burger de mi? Çocuklar ne istiyorsunuz? Hiç teyze. Bugün burada kayayım. Yok, evimize gideceğiz yani babanız gelir. Gerçekten babamız gelir. Bu arada kanka Sevoş çocuğun çok güzel. Sağ ol, sizin güzelliğiniz ona geçmiştir. Gerçekten. Bahçede bizim pikniğimiz var. Bakak mı? Bakalım. Gece olmuş. Eve gidecek miyiz? Galiba evet ya, gecenin bu saatini duymazsınız. Hadi herkes yiyelim. Annem güzel ya bana. Sulayalım kesin. Domates ekleyelim ona. İkisine de domates ekleyelim. Doğru. İkisi de domates ağacı. En büyük oldu. İki tane domates ağacımız oldu. Hadi. Tapa tapa tıpı tıpı tapa tapa zıpı zıpı yapa yapa.